Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle First Blood videosuna yine beraberiz. Bugün First Blood'un bir hilesine göstereceğim size. Şimdi gördüğünüz gibi burayı açıyorsunuz. Buradaki bir ok işaretini. Ödül koduna tıklıyorsunuz. Ödül kodu açılıyor. Sonra server 1 diyorsunuz. Hızlı giriş ödülü kodu al diyorsunuz. Buraya bir şifre geliyor. Onu kopyalıyorsunuz CTRL-C'den. Sonra kişisel deponuza giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi ödül kodu var burada. Buraya dediğim kopyaladığımız şeyi yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz. Buradan sonra deponuza böyle bana gelen silahlar gibi şöyle gördüğünüz gibi silahlar geliyor. Onları sonra işte donatıyorsunuz. Kullanıyorsunuz. Bu hileyi zaten kendisi veriyor ödül kodunu ama bir kere yapabiliyorsunuz. Ama ikinci defa yaptığınızda promosyon kodu geçersiz.